Efsanevi TeknoCoffee programına tekrardan hoş geldiniz.
Şimdi veri var ve tarihsel zaman içerisinde birikmiş, gelmiş. Ama bunu hızlı analiz etmek, buradan değer yaratmak için de teknolojiyi kullanmak lazım. Burada da bulut devreye giriyor. Çünkü bulut,
Şimdi Türkiye'de de bunu da destekleyecek bir şekilde 2027'den 2030'lara doğru giden ve 2030 sonrası bulut bilişimin daha çok yatırımın sahip olduğu, geleneksel altyapıların biraz daha düştüğü, yine büyüdüğü ama biraz daha düştüğü bir altyapıyla ilerleyeceğimiz bir pazar gibi gözüküyor. O yüzden bugün itibariyle
İnsan gücüyle bu veri işlemek artık manuel işlemek mümkün değil. Bir yapay zekaya ihtiyacımız var. Bu yapay zekanın rolü ne kadar var bu veri işlemekte?
sektördeki herkes şu konuda hemfikir. Tıpkı internetin çıkışı gibi üretken yapay zekanın da müthiş bir değişime yol açacağı söyleniyor. Şimdi internetin çıkışıyla üretken yapay zeka arasında bir sürü teknoloji geçişleri oldu veya sıçramaları oldu. Dolayısıyla bu müthiş bir değişimin habercisi.